Hepinize merhabalar. Bugün PES Mobile'de maç yapıyoruz. Uzun bir aradan sonra maç gelmiyordu. Ben de oynarken de oynuyorken bari video çekeyim dedim. Şimdi Shaw Cuadrado'ya doğru. Cuadrado ver o topu. Tamam. Mesut. Şimdi tekrar Cuadrado'ya gelmedi. Bu arada arkadaşlar uzun bir aradan sonra video geldi. Kanala abone like kesinlikle atmayı unutmayalım. Artık gol attığımızda müzik de çalacak. Emek veriyoruz burada. Bu arada takımımız böyle. Son derecesi kötü olanları oynatmıyorum. Hatta şimdi ben Griezmann'ı sokacağım. Ronaldo'dan pek memnun değilim. Mbappe yorulduğunda İbrahimovic gelecek yerine. Ve İbrahimovic'i ilk 11'e alıp Mbappe ikinci yarı sokabilirim. Mahrez. Yediler bizimkiler. Şunu açacak aynen. De Bruyne, wow. Moralin yüksek olsa ben de oynatırdım. Bu arada Shaw defansı tek koruyan adam galiba. Helal be Mesut. Şimdi Messi. Messi. Verdi Griezmann'a doğru. Griezmann haydi Griezmann. Griezmann hayır. Neyse taç. At şunu şimdi Mesut. Griezmann. Hayır. Uf bari faul verseydin hakem. Adam yapmaktan başka çaresi kalmadı. Ya topu kaptıracak ya topu bırakacaktı. Şimdi Messi. Messi çalımını attı. Messi kaleci Ederson. Bu arada kulaklık takanlara saygı duruşu lütfen. Messi. Ederson. Ederson geçit vermiyor kalesine. Ruben Dias. Şu an kendisi yedeklerde bile oynayamadığı için, efsane defansımız çok güçlü olduğu için, kendisi forma şansı bulamadığı için oynayamıyor. Fernandinho. Ruben Dias.
Ama ilk çıktığı zamanlar onunla çok memnundum. Hernandez'i çok iyi. Hernandez'i kullanmıyordum. Sonra hızı yüksek olduğunu gördüm. Hep oynatmaya başladım. Ama sonra Beckenbauer ve Puyol çıktı. Sonra değişmez isimler oldu. Kimse de kıyamıyor ki o isimleri çıkarmaya ama ben kıydım işte. Bu arada kanala ve like atmayı unutmayalım kesinlikle. Desteklerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi Mesut. Kaç oradan Mbappe. Mbappe. Hayır ya. Kendini yere atsaydım bari bir faul kazanırdık. Belki. Bu arada Mesut'un siyah halini çok istiyorum ya. Çok iyi oynuyor. Messi. Griezmann'a doğru. Haydi Griezmann. Püh! Tam vuracakken aldı topu. Şimdi Ricard. Haydi Mbappe. Yürü Mbappe. At topu Mbappe. Vur Griezmann, hayır. Hayır kaleci Ederson. Ederson sen neysin öyle? Ederson. Hayır Ederson. Olamaz Ederson. Ederson sen nesin? Ederson kaç tane kurtarış yaptın sen? Bir bana gol attırmadın ya. Bir gol müziğimizde çalamadık. Vay Ederson vay. Adam 5 tane kurtarış yaptı. Çok da hepsi de çok kritik. Zaten o Griezmann'ın şeyin düşük olsa bile çok iyi oynuyorum morali. Hatta iyi oynuyordum, ben değil. Ben de iyi oynuyorum da. GP yeterli değil mi? Of, o zaman ben sadece şeye basayım. Hector geçer onun yerine. Oğlum. Bana acilen GP lazım. Hayda. Bak, bak. Yok ben şey harcamam. İleri ileri. Michael'a parası zaten zar zor biriktiriyoruz. Hiç de sıkıntıya girmek istemiyorum. Azıcık Michael'a param olsa da aynı şey GP. Bakalım bugün 5'te final yok. Pazar akşamı olması lazım. Şimdi Beckham abi hiç çıkarmak istemiyorum. Ama mecburum. De Jong'u niye koymuyorsunuz diyeceksiniz. De Bruyne daha iyi. Hernandez efsanemiz gelsin buraya. Bakın takım buraya hemen 99 oldu. Bir de Cuadrado. Onun yerine de kim gelsin?
Tabii ki anlamışsınızdır. Enes Ünal. Ona ben bu sefer şans vereceğim, forma şansı. Verdim de. Etkinlik. Bak bu sefer. Wow. İngiltere turu aksiyon maçı. Bir bakayım yeni geldi. Özel antrenör oldu. Profesyonelde oynayalım. Bakalım kim gelecek. Newcastle United galiba. Emin değilim. Hernandez olamaz bak seni ben alıyorum. Moralin de kötü olmasın be kardeş. Çok kötü bakıyorsun. Of, şimdi Beckenbauer olsa yukarı bakardı. İbra, sana maçla öyle başlayacağım. Bakın gol müziği çalmak istiyorum lütfen. Lütfen. Hadi bu maçta bir gol atalım. Maç berabere bitmesin. Zaten belki yenerim de. Hadi bismillah diyerek başlayalım maçımıza. Lewis. Şimdi attı. Puyol indirdi Messi. Şimdi Rijkaard. Ronaldo Messi aynı takımda. De Bruyne. Verdi Shaw. Kanat değiştirecekler. Şimdi verdi Hector Bellerin. Maçı Cuadrado başlayacaktı ama sözleşmesi olmadığı için. Bu arada oraya ben atmadım. Ama güzel atak geliştiriyoruz. Yok ben bir de öyle çıldırmam. Hayır. Hayır. Gol yedik mi? Yedik yedik. Casillas! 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 Keşke bana ikonik halin olsa. Rijkaard vur kafayı, kaleci dokundu Lewis. Zlatan. Şimdi Zlatan İbrahimovic. İbrahimovic kaptırdı. Lewis. Haydi Casemiro. Haydi bum bum bum. Bu arada anket koyacağım. Takımımızın adı ne olsun? Süper Lig takımı olmayacak. Bunu bilin.
Ben şey düşünüyorum. Paris olabilir. Atletico Madrid de olabilir. Messi. Yürü Messi. Messi. Ay, hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Rakip kalesini dualar mı koruyor Allah aşkına? Rakip kalenin dualar mı koruyor Allah aşkına? Bir yerden sonra bir direkler. Bugün biz neyiz böyle? Şans, çok mu şanssızız? Helal be Varane. Şimdi De Bruyne. Şimdi Messi. Oradan Ronaldo. Ronaldo kaç oradan Zlatan. Zlatan vuramıyor. Ver lan topu. Puyol hadi. Varane. PlayStation versiyonunda çok kötü oynuyor. Ama mobilde güzel. Ronaldo! Hayır ya. Of. Pas vermeye çalışsam yine kaptıracağız. Bari en azından kalemden uzak olsun top. Hayır. Hayır. Abo. Çok iyi vurdu ama isabetsiz. Güçlü vuruştu. Ronaldo şimdi vur kafayı. Taş kafa Ronaldo. Kandırıldım. Az önce şey de Puyol yine aynı hareketi denemişti. De Bruyne. Ricard. Şimdi Messi. Hayır. Hadi. Puh. Ya bugün bir gol müziği dinletemeyecek miyim size? Of Zlatan sen de çok kötüsün. Mbappe sen girmek zorundasın ya. Başka bir çare mi var? Varane sen ben şu anlık memnunum ama Griezmann'ın girmesi vakti geldi. Ronaldo çünkü aşağı normal yüksek olmayınca bile çok kötü oynar. Yüksek olunca az çok gol atabiliyor. Hatta atıyor da. Neyse. Kötü haliyle çok kötü oynuyor. Keşke hiç oynatmasam diyeceğiniz kadar. Hayır, ben keşke şey oynatsaydım Enes Ünal'ı.
Ricard. At topu şimdi. Mbappe hayır. Darlow. Beni darma. Griezmann vur kafayı. Vuramadı. Zaten offside'tı Mbappe. Clark. Clark. Şimdi Ricard. Quaresma mı diyeyim ne diyeyim. Hadi Griezmann bat bunu bari. Ya yeter yeter. Rakip kalenin dualar mı koruyor Allah aşkına? Beni deli etmeyin ya. Etkili şutlar mı çekmem gerekiyor illa? Tamam. Normal şut çekmeyelim o zaman. O zaman Messi'yi sağ forvete koyalım arkadaş. Zico'yu da koyalım oyuna. Hayır. Gördüm ben orayı. Son anda. Helal be Casillas. Casillas. Kaleciler mi? Yoksa direkler mi? Şimdi Messi. Yürü Messi. Ankara Messi. Vur Messi. Ya bak. Çıkar çıkar. Ya çıkarsana. Icardi hadi. Hadi aslan parçası. Haydi gençler. Messi. Mbappe gol. Yes. Bu. Bu. Bu gol işte. Sonunda. İşte. 15 dakikadır uğraşıyorum, 15 dakikadır. Hem müziğimizi tanıtmak hem de size videolar sergilemek istiyorum. Çok uğraştım. Emek verin biraz arkadaşlar. Haydi Varan. Aferin. Hector. Az oradan şimdi Mbappe'ye. Hayır. Bak bir daha çalardık ne güzel. Hadi. Haydi Griezmann kaç oradan, kaç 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 kaç. Şimdi Mbappe'ye doğru. Ama çok kötü bir pas. Ricard. Bir uzaktan goller deneyeceğim. Varan şimdi Casillas. Ha. Kendi kalene atacaktın aldın. Öyle hatalar yapıyor. Sinirim de bozuluyor. Bu arada Süper Yıldız'a kaç kaç yendiniz, rekorunuzu bekliyorum. Haydi be De Bruyne.
Oyuncu değiştirmem gerekiyor. Hem de Messi. Çok acil değiştirmem gerekiyor. Açacak ona. Şimdi onu açacak. Adam kaçıyor oradan. Ha. Haydi Griezmann. <gasps> Maç burada bitiyor. Tamam. Haydi şimdi son şans. Ve maçı kazanıyoruz.